Evet efendim, neredeyiz? Banda Aceh şehir merkezinde bulunan büyük bir alanda düzenlenmiş park, yani ulusa insanlara açık bir parktayız. Burada Endonezya'nın ilk uçağı var. Yani ilk satın aldığı, Banda Aceh'nin Endonezya için satın aldığı uçak var arkadaşlar. Bunun da burada tabii bu orijinali değil. Bunun maketini yapmışlar. Aslı değil yani, orijinal olan değil. O Jakarta'da dediler, yanlış olmasın, ya da Bandung'da da olabilir. Orada herhangi bir müzedeymiş. İsmini bilmiyorum. Burada maketi var. Şöyle. Burası da bahsettiğim park. Gayet yeşil. Burada gençler için futbol sahası var. Aynı zamanda koşu bandı var. Gayet güzel bir ortam. Geceleri, akşamları burası çok hareketli oluyor. İnsanlar buraya geliyor. Ailecek burada vakit geçiriyorlar. Motor ve araba park yerleri var. Yeme içme olarak şöyle yerler var. Yani karnınızı doyurabileceğiniz atıştırmalıklar buralarda mevcut. İstediğiniz içecekleri de burada tüketebilirsiniz. Çocuklar için de eğlence alanları var. Gayet güzel bir mekan. Aile park yeri. Evet arkadaşlar, şimdi Tsunami Müzesi'ne gidiyoruz. Geçen izlediğiniz Aceh Müzesi'nden farklı bir müze. Sadece tsunami ile alakalı görüntüler göreceksiniz. Çok güzel, duygulanacağınız, hüzünleneceğiniz çok güzel görüntüler izleyeceksiniz birazdan.
Ini wilayah eksekutif nih.
Kanalıma abone olarak beğeni ve güzel yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz.
Ini petinggi-petinggi ada di sini.
Çok teşekkür ediyorum.
Asrama perwiranya.
Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Nah.
Urang Minang nan babudayo, kok bakato alun ukuanyo, nyo maagah jo manimbang, jan tasingguang lawan bakato onde sanak eh.
Kato mandaki ka urang tuo, bahati-hati nan basampaikan. Baitu adaik urang Minang, agamo nan mangatokan onde sanak eh.
Ya, yang ada tiket masuk ke sini, ke sini aja.
Terus sini aja?
Ya.
Ini pun ada. Şu duyduğunuz ses tsunami zamanında çıkan sesmiş. Şu anda biz hafiften yağmur çilenmesi var. Üzerimizde şu an yağmur damlacıkları düşüyor. Su damlacıkları. Sizi aynen duvarlarda su akıyor. Size sesle baş başa bırakıyorum.
Museum Tsunami Aceh. Kita di bawah seakan-akan kita menikmati tsunami.
Menggambarkan kondisi saat itu ya.
Bunlar da tsunami'den sonraki görüntüler. Her taraf yerle bir olmuş ya.
Nah, di saat di luar Masjid Raya hampir 2 meter. Airnya sangat deras yang membawa pohon-pohon, membawa arus semuanya. Nah, di saat masuk air ke dalam Raya Baiturrahman, airnya tidak sampai 1 meter. Dan airnya juga tidak masuk ke dalam Masjid Raya Baiturrahman. Airnya berputar-putar saja di Masjid Raya Baiturrahman, seperti orang lagi tawaf. Airnya tenang. Sampai ke dalam Masjid Raya Baiturrahman, airnya tenang. Tak masuk juga ke dalam Masjid Raya Baiturrahman. Nah, kita bandingkan saja, kalau air ini cuma di luar tinggi, di dalam pasti tinggi juga. Tapi di luarnya tinggi, di dalamnya rendah. Beda. Ya, kalau kebiasaannya tinggi di luar, tinggi juga di dalam. Kalau air rata, sama. Tapi kalau di sana enggak, tinggi, rendah. Kuasa Allah. Ini kan kemungkinannya sama, Pak. Terlihat, terlihat. Karena katanya untuk pembangunan. Nah, untuk pembangunan kenapa dibilang berputar-putar saja? Kalau ilmu dari ilmu agama karena kuasa Allah. Tapi kalau ilmu agama karena pembangunan yang itu dari pembangunan Belanda, jadi untuk pembangunannya itu agak miring, agak jalan. Tapi kalau dari ilmu agama, kuasa Allah. Dari pembangunan ilmu dari manusia, untuk pembangunan. Oke, kita lanjut. Oke, kita lanjut karena kita nak nonton wayang lagi. Kita jangan terpisah.
Hotel Medan.
Oh iya.
Ini yang kapal itu enggak kan?
Ini yang di Hotel Medan ini yang dekat tempat kita makan nasi goreng.
Hotel itu enggak hancur? Hotel Medan?
Enggak, enggak.
Enggak hancur ya?
Cuma ada satu kapal lagi yang di atas.
Iya.
Di Hotel Prapat.
Bu otel Medan Oteliymiş.
Ini
Ama
Hotel Medan.
Ne derler ona?
Iya.
Hani ayakta kalmış, yıkılmamış.
Satu lagi yang di Hotel Prapat, di sebelah hotelnya ada Hotel Prapat, di atasnya ada kapal.
Oh ya.
Her taraf yerle bir olmuş ya. Arabalar, polis arabaları. İnsanlar fil üzerinde bak. Fil üzerinde binmiş. Bunlar şey görüntüleri mi ya? Ha bak bu mescid işte bu. İnsanlar bu mescidin içerisine girerek Evet.
Di luar masjid ya. Setelah surut ini setelah surut. Setelah airnya
Tsunami'den sonra mescidin camisi.
Setelah berkurang airnya.
Ama mescid Allah'ın izniyle hiçbir şey olmamış. Bakın insanlar pili kullanarak enkazın altında kalan insanları görüyorsunuz, kurtarmaya çalışıyorlar. Bu da görüntüler tsunami'den sonraki. Bu yanımızda bulunan amcamız tam gözükmüyor ama tsunami'de annesini babasını kaybetmiş. Şimdi bu görüntüleri izlerken ağlıyor şu an hüngür hüngür. Çok kötü bir durum ya. Rabbim bir daha yaşatmasın.
Arabalar, kamyonlar, evler, insanlar. Binlerce kişiler. Hepsi tsunami'de can verdiler. Şehit oldular. Yunus. Gördüm. Gördüm, gördüm. Hazreti Allah'ın isimleriyle duvara ne kadar güzel yazı yazmışlar. İngilizcesi ve Endonezyası.
Yang ini yang negara-negara yang bantu.
Ya.
Negara-negara yang bantu.
Iya.
Bunlar da tsunami'de Endonezya'ya, Aceh'e yardım gönderen ülkeler, yardım eden ülkeler.
Negara aja.
Türkiye de burada. Hristiyan ülkeler bile yardım etmiş. Düşünün. Bunlar da mesela Türkiye diyor ki 2006 yılında 350 adet ev inşa etmiş. Yani da Bitay diye bir köy varmış. Orada Türkler yani Türk kökenli insanlar yaşıyormuş. Aynı zamanda tsunami'den sonra 700 adet ev inşa etmiş. Yardım göndermiş, öyle söyleyeyim. Hatta diyor ki Lhokseumawe şehrinde Kampung Türk, yani Türk köyü olarak adlandırılıyormuş. Maşallah, yani büyük bir yardımımız dokunmuş. Türkiye Cumhuriyeti diyor. 750 700 tane ev mescit etmiş, inşa etmiş. Aynı zamanda mescit de inşa etmiş. Burada Aceh haritası var. Kurtarma çalışmalarından bir görüntü. Burada yardım gönderen kuruluşlar var. Burada da Turkish Red Cross. Aceh Barat, Batı Aceh.
Pili kullanarak enkazı kaldırmaya çalışmışlar. Tabii o zamanlar yok ki iş makineleri kaldırabilsinler. Tsunami'den önce ne kadar güzelmiş bakın. Tsunami'den sonra mescitler hep yerle bir olmuş. Tsunami zamanında. Bu işte tsunami'nin etkisiyle sürüklenen gemi kilometrelerce.
Kopan ev parçalarından birkaç parça böyle kullanmışlar. Hindistan cevizi ağacı kökünden almış götürmüş. Burada da çeşitli ağaçlar. Evet abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bu videom da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.